Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu fonksiyon grafikleri 2. İlk videomuzda yaptıklarımız burada görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz önce onu izlemeniz, sonra bunu izlemeniz daha faydalı olacaktır. İlk videoda ne yapmıştık? Önce hemen kısaca bir özet geçelim. Biz fonksiyonları, çıktılarımızı, fx'i herhangi bir katsayıyla çarparsak fonksiyon nasıl etkilenir ondan bahsetmiştik. Mesela 2 ile çarptık. Ya da mesela 2 yerine eksi 1 ile çarparsak neden x eksenine göre simetri alınır ondan bahsettik. Ya da eksi 1 ile mesela eksi 2 ile çarptığımda önce ters döndüğünü sonra biraz daha daraldığını söyledik. Ve bir de mutlak değer aldığımda neden aşağıda kalanlar bu şekilde olduğunda yukarı döner ondan bahsettik. Hatta arkadaşlar bu videoda da şunu ekleyelim bu kısma. Mesela normalde siz y eşittir x'i nasıl bir fonksiyon biliyorsunuz? Üzerinde tek olduğu için tek fonksiyon. Ama biz mutlak değer aldığımızda bakın tek fonksiyonun özelliği neydi? Orijine göre simetrik olmasıydı. Önceki derslerimizde yaptık. Ama burada siz mutlak değer aldığınızda alt kısım buraya taşındığı için sanki bakın tekrar çift fonksiyon gibi oldu. Burada bir ayna var. Ben bunu aynadan simetriğini almışım gibi oldu. Yani tek fonksiyonları mutlak değer alarak çift fonksiyona dönüştürebildiğimizi gördük. Bu da aklımızın bir köşesinde kalsın. Bunu da fark edelim arkadaşlar. Şimdi bunlara ek olarak bu videoda neler yapacağız? Gelin hep birlikte bunu yine başlayalım. Birkaç bir şey göstermeye çalışalım. Şimdi ilk videoda hep çıktığımızı bir sayıyla çarptık değil mi? Artı 1 ile, eksi 1 ile, 2 ile en sonunda mutlak değer aldık. Peki başka çıktıya nasıl bir işlem yapabiliriz arkadaşlar? Mesela bu fx eşittir x olsun. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Gx eşittir. Mesela fx aynen kalsın. Ben üzerine bir tane sayı ekleyeyim. Bunu da yapabilir miyim? Yapabilirim değil mi? Peki bunu yaparsam ne olur? Gx ne olur arkadaşlar? Mesela fx artı 2 olsun. Bu şu demek değil mi? Sen x'i f'ten geçir, çıktı gelsin ve onun üzerine 2 daha ekle değil mi? Bakalım hatta şunu da yazalım. Bu ne demek arkadaşlar? Mesela biraz önce normal benim fonksiyonumda 0, 0'a gidiyordu değil mi? Ama artık ne oldu arkadaşlar? 0, 0'a gidiyordu ama ben bir de üzerine bir 2 daha ekledim. 0'a değil de 2'ye gitmiş oldu. Yani bu noktayı 1, 2. 2 kat yukarı taşımış oldum. Başka bir örnek düşünelim. Mesela 1 eskiden 1'e gidiyordu. Ama ben 1'e gitsin tamam, bir de 2 kat daha ben ekliyorum dedim. O yüzden 1 nereye gitti arkadaşlar? 3'e gitti. Mesela 1 eskiden 1'e gidiyordu. Ama artık 2'yi 3'e gidiyor.
Ne oluyor arkadaşlar? Hatta bir de eksi 1 deneyelim. Daha net görelim. Onu da kırmızıyla yazayım. Morla yazayım. Eksi 1 burada eksi 1'e gidiyordu. Ama ben en sonunda 2 daha ekledim. O yüzden ne oldu arkadaşlar? Eksi 1 1'e gitti. Yani eksi 1 eksi 1'e gidiyorken eskiden şuradayken artık 1'e gidiyor. Yani şuraya gidiyor. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Her noktamı ben 2 kat yukarı çıkarmış olurum. Benim son grafiğim nasıl olur o zaman? Şuradan başlıyor. Şöyle yukarı doğru gidiyor değil mi? Gx eşittir fx artı 2. Yani ben fonksiyonumun sonucuna eğer bir sabit bir sayı eklersem her noktayı o sabit sayı kadar yukarı taşımış olurum. Mesela bir de çıkarma örneği yapalım. Hx olsun. Fx'ten hadi 1 çıkaralım arkadaşlar. Ne olur o zaman? Mesela 0'a 0'dı ya bu. Bir de 1 ben çıkarıyorum. 0 noktası buraya gelir değil mi? Ya da mesela 1 1'e gidiyordu eskiden. Buraya geliyordu. Ama artık 1'e gidecekti ama ben bir de 1 çıkardım. 0'a indi değil mi? Buraya inecek. Yani yeni fonksiyonum şöyle bir şey olacak. Bunu da ne diyelim? Hx eşittir fx eksi 1 oldu. Bunu bir de şeyde deneyelim arkadaşlar. X kare fonksiyonunda. Yine aynı işlem olacak ama kendimiz yine görelim. Mesela şöyle bir fonksiyonum vardı. Burası x ekseni, burası y ekseni. Ne dedik? Gx mesela ne olsun? Fx'ten 3 çıkaralım. Biraz önce siz şurada 0'a 0 noktasındaydınız. F'ten geçince yine 0 olacak x ama bu sefer 3 daha çıkaracağım. Eksi 3'e ineceğim. 1, 2, 3. Şuraya indim. Ya da mesela 1, 1'e gidiyordu. Ama artık 1'den 3 daha çıkardım. Yani 1, 1'e gidiyorken önceden. Ama şimdi 1'e değil de bir de 3 çıkardığım için 1 eksi 2'ye gidecek. O yüzden şuraya gelecek değil mi? Ne oluyor bakın yine? Her noktam 3 birim aşağı iniyor. Benim yeni fonksiyonum nasıl olur? Şunun aynısı olur ama aşağıdaki versiyon olur. Şu fonksiyonu tutup arkadaşlar elinizde direkt 3 birim aşağı indirdiğinizi düşünün. Evet, aslında ne yapmış olduk arkadaşlar? Buradaki tüm örneklerle biz fonksiyonun şunu yapıyoruz bakın. Burayı da fark etmek önemli. X girdimiz var bizim ve bir de fonksiyonumuz var değil mi?
Buradan normalde fx çıkıyor. Biz yukarıdaki ve bu dersin ilk örneğinde ne yaptık? Mesela bu çıktıyı aldık, 2 ile çarptık. Ya da eksi 1 ile çarptık. Ya da mutlak değerini aldık. Ya da bir sayı ile ekledik ya da bir sayı çıkardık. Yani bizim manipülasyonumuz aslında şu oldu arkadaşlar. Çıktıyı 2 ile çarpmak mesela. Çıktıyı eksi 1 ile çarpmak mesela. Ya da mutlak değer aldık mesela. Ya da mesela 2 ekledik. Yani ne oldu? Fx 2 tane fx oldu. Eksi 1 tane fx oldu değil mi? Mutlak değer fx oldu. Burada da fx artı 2 oldu mesela. Yani biz ne yapmış olduk aslında? Neden peki şöyle yaptık? Bir de şunu düşünelim. Mesela şurada düşünürken şunu düşündük biz. 0 eskiden 0'a gidiyordu derken şundan bahsettik. Buradan 0 girdiğinde normalde 0 çıkıyordu. Buradan 0 olarak çıkıyor bu. Ama yeni durumda 2 eklediğim için 0 bir de 2 ekleniyor, 2 olmuş oluyor. Yani ben şuradaki girdiği sabit tuttum ve çıktının ne olduğuna baktım. Çünkü çıktıyı manipüle ediyorum. 0 eskiden 0'a gidiyorken fx'te ama artık yeni durumda 2'ye gidiyor oldu. O yüzden 0 buradan buraya taşındı dedim. Ya da burada mesela 1 1'e gidiyorken 2 ile çarptığımda bu nokta buraya taşınıyor dedim. Ya da mesela burada şurası mutlak değer aldığımda eksi 1'e eksi 1 noktası eksi 1'e 1 noktasına gidiyor dedim. Hep çünkü çıktıyı manipüle ettiğim için girdiği sabit tuttum. Peki şöyle yapabilir miyiz? Çıktı sabit olsun. Çıktıya bir şey yapmayalım. Girdiği manipüle edelim. Yani ne demek istiyorum? Mesela şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Mesela yine bizim fonksiyonumuz şu olsun. Y eşittir x, klasik doğrumuzu çizelim. Burası x ekseni, burası y ekseni. Şimdi size şunu söyleyeceğim bakın. Gx yukarıdaki örneklerde hep fx'i direkt yazdık. Ya bir şeyle çarptık, ya mutlak değer aldık, ya bir şeyle topladık. Şimdi şöyle yazacağım bakın. F mesela x'ten 1 çıkaralım. Böyle olursa ne olur? Mesela ne olur arkadaşlar sonuç? Fx eşittir x değil miydi? Siz x yerine x eksi 1 yazarsanız sonuç ne olur? X eksi 1 olur. Ben peki bunu şu şekilde bir şemayla göstermek istersem ne yapmış oluyorum aslında? Şunu yapmış oluyorum. Normal şartlar altında x giriyordu fonksiyona ve fx olarak çıkıyordu. Ben yeni fonksiyonumda, gx fonksiyonumda artık şurada bir x'im var. Önce bu x'ten 1 çıkarıyorum. Eksi 1 yapıyorum. Burada x eksi 1 oluyor. Sonra bunu fonksiyona sokuyorum. Bakın f'e sokuyorum.
Ve buradan bir şey çıkıyor. Gx çıkıyor. Şimdi biraz önce nasıl girdiyi sabit tutup çıktının nasıl değiştiğine baktıysam burada da girdiyi manipüle ettiğim için, bakın burada bir manipülasyon yaptığım için şurası sabit olması için burada nasıl bir değişiklik yapmam gerekiyor ona bakacağım. Yani mesela örnek olarak ne düşünelim arkadaşlar? Klasik örneğimiz 0'a 0. Önceden ne oluyordu? 0 noktası 0'a gidiyordu değil mi? Yani mesela siz buradan 0 soktuğunuzda sonuç 0 oluyordu. Biz girdiyi manipüle ettik. Yeni durumda sonucun yine 0 olabilmesi için, şuradan 0 çıkabilmesi için benim fonksiyonuma yine 0'ın girmesi lazım. Yani şunun 0 olması lazım değil mi? O zaman x'imin ne olması lazım arkadaşlar? X yerine 1 yazayım ki 1'den 1 çıkardığımda sonuç 0 olsun ve fonksiyondan da 0 çıksın. Gördünüz mü? Yani eskiden 0 0'a gidiyorken artık x yerine 1 yazmam gerekiyor ki 1'den 1 çıkardığımda 0 olsun. 0 da fonksiyona girdikten sonra yine 0 olarak çıksın. Yani bu nokta ne oldu arkadaşlar? 1'e 0'a taşındı. Peki burada göstermek istersem bakın ne oluyor bu sefer? 0'a 0 noktası 1'e 0. X'in 1, y'nin 0 olduğu buraya taşındı. Gördünüz mü? İlk defa şu an sağa doğru yani x ekseninde bir kayma yaşadık. Yukarıda hep ne yapıyorduk örnekleri anlatırken? 1'e 1 noktası 1'e 2 gidiyordu. Yukarı gidiyordu. Mesela bu nokta yukarı gitmişti. Ya da bu noktalar yukarı gitmişti. Ya da bunlar mesela terse dönmüştü ama yine y ekseninde hareket etmiştik. Burada da o şekilde olmuştu. Burada da o şekilde olmuştu. Çünkü hep ne yaptık? Çıktıyı manipüle ettik. Y eksenini manipüle ettik. Ama burada artık x eksenini manipüle ettiğimiz için çıktıyı sabit tutuyorum. X'in ne olması gerekiyor diye bakıyorum. Gördünüz mü? İlk defa sağa doğru kaymış oldum. Mesela ne yapalım başka örnek? Eskiden 1 1'e gidiyordu değil mi? Yani burada 1 soktuğumda buradan 1 çıkıyordu. Son durumda yine 1 çıkması için buradan yine 1 girmesi gerekiyor. Ama ben burada x'ten 1 çıkarmışım. Yani x eksi 1'in 1 olması lazım. O zaman x'in 2 olması lazım. Yani 1'e 1 noktası artık nereye gitti arkadaşlar? 2'ye 1'e gitti. Yani düşünecek olursam eskiden 1'e 1 buradaydı. Şurası da 0 noktası. Artık 2'ye 1 oldu. 2'ye 1 oldu. Gördünüz mü? Her nokta artık ne oluyor arkadaşlar? Şöyle yaptığımda bakın x eksi 1 yaptığımda sağa kaymış oldum. Gördünüz mü? Şöyle çizersem de arkadaşlar bu çok önemli. Hep karıştırılan bir konu bu. F x eksi 1 oldu mesela.
Ben şöyle yapsaydım mesela. Hx eşittir f x artı 1 yapsaydım ne olacaktı? Bunda da şu mantık. Normalde eskiden yine aynı bunun gibi düşünelim. X girdiğinde f'e fx olarak çıkıyordu. Ama artık ben hx'in x'ini aldığımda önce ne yapıyorum? 1 ekliyorum. X artı 1 yapıyorum. Sonra bunu fonksiyona sokuyorum. Bakın burada x artı 1'i fonksiyona sokmuşum. Ve buradan bir çıktı geliyor. O zaman düşünürsek yine yukarıda düşündüğümüz gibi. Mesela ilk başta 0, 0'a gidiyor değil mi? Yani buradan 0 soktuğumda fonksiyonun sonucu da 0 olarak geliyordu. Ben yine x'i manipüle ettiğim için sonucun 0 çıkması için buradan 0 sokmam gerekiyor. X'e de eksi 1 yazmam gerekiyor ki eksi 1 artı 1'den 0 olsun. Yani 0'a 0 noktam nereye gitmiş oldu arkadaşlar? Eksi 1'e 0 noktasına. Yani burada düşünecek olursam da şu nokta artık eksi 1, x'in eksi 1, y'nin 0. katta olduğu değer oldu. Yani burası oldu. Aynı mantıkla mesela 1'e 1'i düşünün. 1 eskiden 1'e gidiyordu. Artık benim yeni durumda f1'e ulaşmam için x yerine 0 yazmam gerekiyor ki bakın f 1 olsun. O yüzden 0'a 1 oldu. Mesela bu nokta şuraya taşındı. Yani çizersek de grafiği şöyle bir grafik olacak. Bu da ne arkadaşlar? Hx eşittir f x artı 1 oldu. Gördünüz mü? Yani x eksi 1 yazdığımda sağa kayıyorum. X artı 1 yazdığımda sola kayıyorum. X eksi 2 yazarsam mesela 2 birim sağa kayacağım. Çünkü artık x eksi 2 yazdığımda ne oluyor? 0 değil de x eksi 2'yi 0 yapan değer 2 yazdığımda f0'a gitmiş oluyorum. Aynı burada düşündüğümüz gibi. Peki bu mantıkla yine biz ne yapmış olduk? Burada toplama çıkarma yapmış olduk x ekseninde. Yani x ekseninde kaydırdık. Burada y ekseninde kaydırıyorduk. Burada çarpma işlemi de yaptık. Bunda bir de çarpma işlemi deneyelim arkadaşlar. Mesela şöyle yapalım. Yine bir fonksiyonumuz olsun. Hatta önce şu şeyi de bir görelim. X ekseni, y ekseni. Şu y eşittir x karenin de böyle kaydırmalı versiyonunu yapalım. Mesela ne olsun? F gx eşittir f x eksi 1 olsun mesela. Böyle olunca normalde ben yukarıdaki örnekten hatırladığım kadarıyla bir birim sağa kayması gerektiğini biliyorum. Peki yerine koyalım. X eksi 1'in karesi olacak değil mi? X eksi 1'in karesi. Eskiden ne oluyordu arkadaşlar?
0 noktası 0'a gidiyordu. 0 noktası 0'a gidiyordu. Ben yeni durumda tekrar 0'a gitmek istiyorsam x yerine ne yazmam lazım? 1 yazayım ki 1'den 1 çıkardığımda 0 olsun. 0'ın karesinden tekrar 0 gelsin. O yüzden 1'e 0 olmuş oldu. Yani bu nokta şuraya taşınmış oldu. Ya da mesela 1 eskiden 1'e gidiyordu. Benim yeni durumda tekrar 1'e gitmem için bu sefer x yerine 2 yazmam lazım ki 2 eksi 1'den 1 olsun. 1'in karesinden yine 1 olsun. 2'ye 1'e taşındı. Yani şuradaki 1'e 1 noktası artık 2'ye 1 noktası oldu. Yani bakın yine taşıma işlemi gerçekleşiyor. Birer birim birer birim. O zaman benim yeni fonksiyonum şöyle bir şey olacak. Buradan böyle gidiyor. Buradan da böyle gidiyor. Şu fonksiyonu bir birim sağa kaydırmış oldum. F x eksi 1 yazarak. Hep şu mantıkla düşüneceğiz arkadaşlar. Çıktıyı sabit tutuyoruz. Girdinin ne olması gerekiyor ki aynı sonuç ortaya çıkabilsin diye düşünüyoruz. Eğer siz çıktıyı manipüle ediyorsunuz, girdiyi sabit tutuyorsunuz. Bu daha rahat. Girdiyi sabit tutarsanız çünkü çıktının rahatlığı ne olduğunu görebiliyorsunuz. Ama çıktı sabitken girdiyi manipüle ettiğinizde ne oluyor? Girdinin yapıldığı işlemin tersi işlem yapmak durumunda kalıyorsunuz. Çünkü bakın 0 geldi ya burada. Biz 1 çıkarıyorduk burada. Burada 1 toplamışız. Çünkü çıkarmanın tersi toplama işlemi. Bir de şunu yapalım arkadaşlar. Madem şunu yaptık, şuraya bir çizgi çekelim. Çünkü burası artık x eksenindeki hareketler. Çıkarma toplama yerine x'i herhangi bir sayıyla çarparsam ne olur? Bir de ona bakalım. Mesela şuradan. Arkadaşlar anlamadığınız bir yer olursa yorumları yazın. Tekrar tekrar çözerek anlamaya çalışalım. Buralar çok ama çok önemli. Buradan parabole doğru gideceğiz arkadaşlar. Parabolün mantığı için bunları anlamak çok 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 önemli. Şimdi mesela fx eşittir x dedik buraya. Sizden şunu istiyorum. Gx eşittir f mesela x bölü 2. Böyle bir şey olursa ne olur? Yine şemamı çizecek olursam şuradaki gibi. Şunun gibi çizmek istersem. Ne yapacağım arkadaşlar? X önce normalde f'e giriyordu. Fx olarak çıkıyordu. Ama ben yeni durumda gx fonksiyonumda x'i önce 2'ye bölüyorum. Bölü 2. X bölü 2 oluyor. Sonra fonksiyonu sokuyorum.
Ve bir şey çıkıyor. Ne yapacağım? Burayı manipüle ettiğim için burayı sabit tuttuğumda x'in ne olması gerekiyor diye bakacağım. Hemen bakıyoruz. Mesela ne yapalım arkadaşlar? 0'a 0 noktası. Normal şartlar altında bu nokta burada. Yani buradan 0 girdiğinde buradan 0 çıkıyordu. Ben yeni fonksiyonumda yine 0'ın çıkması için buradan ne sokmam lazım? 0 sokmam lazım. O zaman x bölü 2 0 ise x ne olur arkadaşlar? Yine 0 oldu. Bir şey değişmedi. Bu nokta hala olduğu yerde. Peki 1'e 1 olursa, burada çünkü 1 girdiğinde 1 çıkıyordu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? 1 girdiğinde 1 çıkıyordu. Yeni durumda yine 1 çıkması için sonucun benim çıktımın yine 1 olması için bu fonksiyona giren şeyin de 1 olması lazım. Burada x bölü 2 var. X bölü 2 1 yapan x değeri ne arkadaşlar? Çarpacağım. 2 değil mi? Bakın gördünüz mü? Eskiden 1 1'e gidiyorken artık x yerine 2 yazmam gerekiyor. Zaten bakın burada 2 yazarsam f 1 oluyor zaten 2 yazdığımda. Yani f 1 oluyor. Hop 2'ye 1. Yani 1'e 1 noktası eskiden buradaydı. Ama yeni durumda benim x yerine 2 yazmam gerekiyor ki f1 olsun. Bakın buradan da görebilirsiniz. Yani şuraya taşınmış oldu. Peki aynı şekilde bir de 2'yi deneyelim. Mesela 2 önceden 2'ye gidiyordu. 2 f2 eşittir 2 idi. Ben burada 2 yapmam için x yerine ne yazmam lazım? 4 yazmam lazım ki hatta şurada görelim. 2 girince 2 çıkıyordu. Sonucun 2 çıkması için sonra buranın 2 olması lazım. O zaman buranın 4 olması lazım. G4 yazınca çünkü ne oluyor arkadaşlar bakın. F4 bölü 2'den F2 oluyor zaten. O da 2 oluyor. Yani sonucu aynı yapan x değerini arıyorum. 4'e 2 oldu. Yani ne olmuş oldu arkadaşlar? Bakın burası 1, burası 2 idi. Biraz önce 2'ye 2'deydim ya. Artık bakın şura 2 katına çıktı. 3, 4. Buradayım artık. Yani bakın yine fonksiyon biraz eğimi azalmış oldu değil mi? Çizersek nasıl bir şey çıkar? Şuradan başlıyor. Şu şekilde gidiyor. Kötü çizdik. Şöyle gidecek. Bu da neymiş arkadaşlar? Gx eşittir f x bölü 2'ymiş. Zaten mantıken düşünün arkadaşlar. Burada 1 yazdığınızda sonuç 1 çıkıyordu. Bakın burada 2 yazmanız gerekiyor ki yine f1'den 1 çıksın. Biraz x eksenini yaymaya çalışıyorum değil mi? Yaymaya başladım. X eksenine göre doğru yayıyorum. X eksenine yaklaşmaya başlıyor bu sefer de.
Mesela burada ne yaptık arkadaşlar? F x eksi 1 yaptık ya, bir birim sağa kaydı. Çünkü 0 değil de artık 1 yazarsam x yerine f0 oluyor. Zaten f0 0'dı. Yani x eksenindeki yaptığım hareketleri şuradaki olaydan dolayı arkadaşlar, şu geri gitme olayından dolayı ters düşünüyorum. Anladık mı? Burada herhangi bir ters düşünmeme gerek yoktu. Çünkü zaten bakın girdi sabitti. Çıktı da çıkıyordu zaten güzellikle. Sonra çıktı 2 ile çarpıyordum. Eksi 1 ile çarpıyordum. Mutlak değer alıyordum. 2'ye topluyordum. Rahatlıkla yapabiliyordum. Girdiği sabit tutup çıktıyı oynatıyordum. Ama burada girdiği manipüle ettiğim için, bakın burada x eksi 1 yaptığım için bu sefer çıktıyı sabit tutuyorum. Girdinin ne olması gerekiyor diye bakıyorum. Ama geri doğru bir işlem olduğu için tersi oluyor. Yani x'ten 1'i çıkarmak sola kaydırmaz, sağa kaydırır. Ya da mesela x ile x artı 1 yapmak, x'e 1 eklemek sola kaydırır. Çünkü artık x'e eksi 1 yazdığınızda f0 elde ediyorsunuz. Oradan düşünün, tersten düşünün. Bunlarla biraz karıştırmış olabiliriz. Eğer anlamadıysanız tekrar tekrar yapalım arkadaşlar. Bunlar önemli. Ya da mesela burada bakın x bölü 2 yapmışım ya. Normalde ben 1 yazdığımda f1'e gidebiliyordum. Burada tekrar çizelim. Normalde ben 1 yazdığımda f1'e gidebiliyordum. Şu anda f1'e gidebilmem için x yerine 2 yazmam lazım. Çünkü 2 yazdığımda 2 bölü 2'den f 2 bölü 2 oluyor. O da f1'e eşit oluyor. O yüzden aslında 1'leri 2 yapmış oldum. 2'yi 4 yapmış oldum. Yarım olduğu için x'ler hep 2 katına çıkmış oldu. Gördünüz mü? Bu şekilde düşünüyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar biz şu anda ne yapmış olduk biliyor musunuz? Herhangi bir fonksiyonu, mesela x kareyi istersek yukarı aşağı oynatabiliyoruz. İstersek sağa sola kaydırabiliyoruz. İstersek ters çevirebiliyoruz. İstersek daha dik yapabiliyoruz. İstersek daha yayık yapabiliyoruz. Yani şu an istediğimiz her hareketi fonksiyon grafiğine yapabiliyoruz. Bunları yaparak bir sonraki dersimizde ne yapacağız arkadaşlar? Şu x kare fonksiyonunu istediğimiz yere kaydıracağız. Yukarı aşağı kaydıracağız. Daraltıp genişleteceğiz. Ve neye ulaşacağız arkadaşlar? Paraboller konusuna ulaşacağız. O yüzden bu video çok önemli arkadaşlar. Bu video dediğim gibi tüm matematiğin limit, türev, integralin de temeli olacak. Grafikleri anlamak, yorumlamak, çizebilmek çok önemli. Her gördüğünüzü çizin, çizin, çizin. En önemlisi bu arkadaşlar. Eğer 10. sınıfta 11-12'de rahat etmek istiyorsanız en güzeli çizmektir. Ya da 11-12'deki limit, türev, integrali daha iyi anlamak istiyorsanız da bu çizimleri çok net bir şekilde anlamanız gerekiyor. Şunları deneyerek yapın arkadaşlar. Ben bunları mesela hiçbir zaman ezberlemedim. Genelde x eksi 1 şu mantıkla düşünüyordum mesela kafamdan. X yerine 1 yazmam gerekiyor ki f0 olsun diyordum. O yüzden 0 1'e kaymış oluyordum.
Yani sağa kaymış oluyordum. Ya da burada x yerine eksi 1 yazmam gerekiyor artık diyordum. Bakın şu şekilde. Çünkü eksi 1 yazdığımda f0 oluyor. Bu normalde f0'dı zaten. Sola kaymış oldu. Topladığımda sola kaymış oldu. Bunu karıştırırsanız olaylar da karışacaktır. Ya da mesela burada bölü 2 olduğu için ben artık x yerine 2 yazmam gerekiyor ki f1'e ulaşabileyim. Bakın 2 yazmam gerekiyor ki f1'e ulaşabileyim. Tersten düşünüyoruz. Burada bölmüşüm ama ben şuradaki grafikte çarpmış oluyorum aslında 2 ile. Çünkü çarpayım ki böldüğümde aynı yere ulaşabileyim. Diyoruz ve arkadaşlar bu videoyu da burada noktalayalım. Bir sonraki videoda bu taşımalar üzerinden de parabolleri yavaş yavaş giriş yapmaya başlayacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, eğer anlamadığınız yerler varsa bunları sorun. Bunları çok netleştirmemiz lazım. Siz de çizin, siz de deneyin. O şekilde hiç eksik bırakmadan devam edelim arkadaşlar. Önümüzdeki konular için bunlar çok önemli dediğim gibi. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar, iyi günler.